Hiç 90 yaşını geçmiş ve kendisinden onlarca yıl genç birinin enerjisi ve özgüveniyle hareket eden biriyle tanıştınız mı? Bu, yaşlılıkta bile hareketli ve bağımsız kalmanın mümkün olduğunun kanıtı olan ilham verici bir görüntü. Ancak çoğumuz için zayıf bacaklara sahip olma fikri kaçınılmaz görünebilir. Merdiven çıkmak veya markette sıraya girmek gibi bir zamanlar sizin için doğal olan işler zamanla zorlayıcı hale gelebilir. İyi haber şu ki, zayıf veya yorgun bacaklarla yetinmek zorunda değilsiniz. Bu videoda yaşınız kaç olursa olsun, güçlü ve dayanıklı bacaklara sahip olmanıza yardımcı olabilecek 6 temel vitamini keşfediyoruz. Bahsedeceğimiz vitaminlerin her biri temel kas desteğinin çok ötesine geçiyor. Bunlardan bazıları kemik sağlığı, dolaşım ve sinir fonksiyonunda önemli rol oynar. Diğerleri ise iltihabı azaltmaya ve genel canlılığı artırmaya yardımcı olur. Son olarak günlük rutininize mükemmel şekilde uyabilecek basit bir günde bir yemek kaşığı numarasını da öğreneceksiniz. Bacaklarınızın eskiden olduğundan daha hızlı yorulduğunu fark ettiyseniz veya yaşlandıkça aktif kalma konusunda endişeleriniz varsa son bölüme kadar benimle kalın. Bu listedeki son vitamin genellikle göz ardı edilir ancak bacak gücü ve dayanıklılığı üzerinde şaşırtıcı bir etkisi olabilir. Dalmadan önce bu kanala abone olun ve bildirimleri açın, böylece en son sağlık ve zindelik haberlerimizi asla kaçırmayın. Ve işleri daha etkileşimli hale getirmek için aşağıya kısa bir yorum bırakın. Öğrenmek için heyecanlıysanız 1, geliştirilebilecek bir şey olduğunu düşünüyorsanız 0 yazın. Hadi başlayalım. 1. D vitamini. Güçlü bacakların temeli D vitamini. Neden önemlidir? D vitaminini güçlü kemiklerin ve güçlü kasların koruyucusu olarak düşünün. Bunlar olmadan vücudunuz kalsiyumu etkili bir şekilde emmekte zorluk çekebilir, bu da kırılgan kemiklere ve kas yorgunluğuna yol açabilir. Bu yüzden D vitamini seviyesi düşük olan kişiler genellikle bacaklarının özellikle sandalyeden kalkmak veya uzun süre ayakta durmak gibi basit hareketlerden sonra sendelerler. Eğer dengenizi kaybetmişseniz veya bacaklarınızın eskisinden daha çabuk yorulduğunu fark ettiyseniz, sorunun bir parçası da D vitamini eksikliği olabilir.
Yapılan araştırmalar D vitamini seviyesi düşük olan yaşlı yetişkinlerin kayma, düşme ve hatta kırık riskinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Olası eksiklik belirtileri. Gün sonunda bacaklarda ağrı veya güçsüzlük. Dinlenirken kas krampları veya spazmları. Vücudun alt kısmında genel bir yorgunluk veya ağırlık hissi. Daha fazla D vitamini nasıl alınır? Vücut, güneş ışığına maruz kaldığında doğal olarak D vitamini üretir. Ancak yaşlanan cilt bu süreçte daha az verimlidir. Yani gençken işe yarayan hızlı bronzlaşma seansları artık yeterli olmayabilir. Güneş ışığı, cildinizi gerektiği gibi koruyarak sabah veya öğleden sonra 1520 dakika güneş ışığı almaya çalışın. Besin kaynakları: yağlı balıklar, somon, uskumru, yumurta ve zenginleştirilmiş süt ürünleri. İpucu, günde bir yemek kaşığı. Bu durumda öne çıkan ürün morina karaciğeri yağıdır. Sadece bir çorba kaşığı kemikleri ve kasları güçlendiren güçlü bir D vitamini dozu sağlayabilir. Birçok yaşlı yetişkin kendilerini daha enerjik, daha güçlü ve daha zinde hissettiklerini bildiriyor ve D vitamini seviyeleri arttığında gece bacak krampları yaşama olasılıkları daha azdır. Bacaklarınız ve özgüveniniz için büyük fark yaratabilecek küçük bir değişiklik. İkinci B12 vitamini, sinirlerinize ve kaslarınıza iyi bakın. B12 vitamini neden önemlidir? B12 vitamini neden önemlidir? Bacaklarınızda karıncalanma veya uyuşma mı yaşadınız? Ya da bazı günler bacaklarınızda açıklanamayan bir güçsüzlük hissediyor musunuz? Eksik halka B12 vitamini olabilir. Bu vitamin, bacak kasları da dahil olmak üzere vücudun her yerine oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerinin üretimi ve sağlıklı sinir hücrelerinin korunması için hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça yiyeceklerden B12 vitamini emme yeteneğimiz azalabilir. Çeşitli beslenseniz bile yeterli miktarda alamayabilirsiniz. B12 vitamini seviyeleriniz azaldığında bacak kaslarınız zayıflayabilir. Güçlü kalmak için ihtiyaç duydukları oksijen ve besin maddelerinden yoksun kalırlar ve bu da yorgunluk, titreme veya o gizemli karıncalanma gibi sorunlara yol açabilir. Olası bir eksikliğin belirtileri, bacaklarda beklenmedik bir ağırlık hissi veya koordinasyon eksikliği, uyuşma, karıncalanma veya iğne batması hissi. Bacak gücünde belirgin bir neden olmaksızın günlük dalgalanmalar. Daha fazla B12 vitamini nasıl alınır? Gıda kaynakları, sığır eti, kümes hayvanları, balık, yumurta ve süt ürünleri.
Tavsiye, günde bir yemek kaşığı. Besleyici maya, ekstra B12 almanın vegan dostu bir yoludur. Çorbalarınıza bir kaşık ekleyerek, salatalarınıza serperek veya smoothie'lerinize ekleyerek bacak gücünüz için harikalar yaratabilirsiniz. B12 alımını artırmaya başlayan kişiler genellikle hızlı iyileşmeler fark ederler. Daha fazla direnç, daha fazla stabilite ve daha az karıncalanma veya güçsüzlük atağı. Hatta bazıları bir eksikliği gidererek sanki 10 yıllık hareket kabiliyetini yeniden kazanmış gibi olduklarını söylüyorlar. Eğer beni hala takip ediyorsanız ve bunu faydalı buluyorsanız aşağıya 2 yazarak bana bildirin. Katılımınız yalnızca burada olduğunuzu bilmemi sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda gelecekteki içerikleri şekillendirmemize ve böylece değerli bilgiler sağlamaya devam edebilmemize yardımcı oluyor. Üçüncü C vitamini. Eklemleri onarır ve kolajeni destekler. C vitamini neden önemlidir? Vitamin soğuk algınlığı mevsiminde çoğumuzun aklına C vitamini gelir. Ama bu besin maddesi bağışıklık sistemini güçlendirmekten çok daha fazlasını yapar. Güçlü tendonlar, bağlar ve kıkırdaklar için hayati önem taşıyan kolajen üretiminde önemli bir unsurdur. Yaşla birlikte kolajen seviyeleri azaldığından daha fazla sertlik fark edebilirsiniz. Kasların daha yavaş iyileşmesi ve hatta dizlerde ve ayak bileklerinde hafif yaralanmaların veya ağrıların artması. C vitamini aynı zamanda iltihapla savaşan güçlü bir antioksidandır. Eklem çevresinde iltihap geliştiğinde özellikle bacaklarda rahatsızlık veya şişmeye neden olabilir. Olası bir eksikliğin belirtileri uyanınca veya bir süre oturduktan sonra oluşan tutukluk. Aktivite sırasında veya sonrasında kötüleşen eklem ağrısı. Yürüyüş veya hafif esneme gibi basit egzersizlerden sonra toparlanmanın gecikmesi. Vitamin daha fazla C vitamini nasıl alınır? Besin kaynakları: turunçgiller, portakal, greyfurt, çilek, biber ve kivi. İpucu: günde bir yemek kaşığı. Acerola kiraz tozu bir süper besin yıldızıdır. Yoğun bir C vitamini dozu için bir kepçeyi suyla veya bir smoothie ile karıştırın, çoğu zaman bir portakalın vereceğinden çok daha fazlası. C vitamini alımını düzenli olarak artıran yaşlı yetişkinler, bacaklarındaki gözle görülür değişimi sıklıkla övüyorlar.
Daha akıcı, daha rahat hareket ettiklerini ve sonrasında daha hızlı iyileştiklerini bildiriyorlar. Fiziksel aktiviteden ve bacaklarınızın daha hızlı sıçradığı genel hisseden kaynaklanır. Eğer eklemlerinizde sürekli ağrı veya sertlik varsa bu iltihap giderici ilacı rejiminize eklemeyi düşünebilirsiniz. Dördüncü, K2 vitamini. Kalsiyumu ait olduğu yere yönlendirir. K2 vitamini neden önemlidir? Kalsiyum konusunda ne kadar titiz olursanız olun, kemiklerinize ulaşmazsa pek bir işe yaramaz. K2 vitamini, kalsiyumun atardamarlarınıza veya yumuşak dokularınıza değil, kemiklerinize ve dişlerinize ulaşmasını sağlayan trafik kontrolörüdür. Kalsiyum yanlış yerlerde kaldığında sertliğe neden olabilir, dolaşımı azaltabilir ve zamanla kırık riskini artırabilir. Yaşlılarda K2 vitamini eksikliği kemik kırılganlığına ve dengesiz bacaklara, hatta bazen kambur duruşa yol açabilir. Kalsiyum takviyesi alarak elinizden gelen her şeyi yaptığınızı düşünebilirsiniz. Ancak K2 vitamini eksikliğiniz varsa bacaklarınız ve tüm iskelet sisteminiz tüm faydaları göremeyecektir. Olası bir eksikliğin belirtileri bacaklarda sürekli ağrı veya bacaklarda açıklanamayan güçsüzlük hissi, esnemeyle düzelmeyen diz veya kalçalardaki sertlik, düzenli kalsiyum alımına rağmen kemik yoğunluğunda artış sorunları. Daha fazla K2 vitamini nasıl alınır? Besin kaynakları, natto, lahana turşusu ve bazı peynirler gibi fermente gıdalar. İpucu: Otla beslenen hayvanların tereyağı veya giysi düzenli miktarda K2 sağlayabilir. Sabah tostunuza bir kaşık sürmek veya sebzelerin üzerine eritmek, vücudunuzun kalsiyumu kemiklerinize yönlendirmesine yardımcı olmanın basit bir yoludur. İnsanlar K2 alımını artırdıklarında sanki bir ağırlık kalkmış gibi hareket kolaylığı hissettiklerini bildiriyorlar. Özellikle diz ve kalça çevresindeki eklem sertliği de sıklıkla azalır. Bu vitamin sessiz bir iş gücüdür. Her zaman dikkat çekmese de bacak kuvveti için kesinlikle hayati önem taşıyor. Beni takip ediyor musun? Söyleşimize devam edelim. Eğer buraya kadar geldiyseniz ve bacaklarınızın sağlığını korumak için değerli yollar keşfediyorsanız yorumlara tip 4 yazın. 5. Magnezyum. Enerjiyi geri kazandırır ve krampları azaltır. Magnezyum neden önemlidir? Magnezyumu kaslarınızı ve sinirlerinizi gevşeten ve yeniden şarj eden mineral olarak düşünün.
Magnezyum seviyeleri yeterli olduğunda kaslar düzgün bir şekilde kasılır ve gevşer. Ancak eksikliğiniz varsa yatmadan önce huzursuz bacaklar, ani kramplar, bazen hipertiroidi olarak da bilinir, yaşayabilirsiniz. Bacak krampları veya hafif aktiviteden sonra ortaya çıkan genel bir ağırlık hissi. Magnezyumun aynı zamanda sağlıklı dolaşımla da bağlantısı vardır. Bacaklarınız yeterli oksijen veya besin alamazsa halsiz veya yorgun hissedebilirsiniz. Bu nedenle magnezyum eksikliği olan yaşlı yetişkinler kısa bir yürüyüşten sonra bile bacaklarının yorgun hissettiğini veya sanki bir ton ağırlığındaymış gibi hissettiğini sıklıkla söylerler. Olası bir eksikliğin belirtileri, özellikle geceleri sık veya şiddetli kas krampları, huzursuz bacak sendromu veya rahatlamaya çalışırken huzursuz bacaklar. Belirgin bir neden olmaksızın alt ekstremitelerde kronik yorgunluk. Daha fazla magnezyum nasıl alınır? Besin kaynakları: Yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, kara lahana, kuru yemişler, badem, kaju, tohumlar, ayçiçeği, kabak ve tam tahıllar. İpucu: Kabak çekirdeği magnezyum açısından oldukça zengindir. Günde bir veya iki yemek kaşığı salatalarınıza serperek veya atıştırmalık olarak tükettiğinizde bacaklarınızın konforunda ve enerji seviyenizde fark yaratabilirsiniz. Magnezyum alımını artıran birçok kişi oldukça hızlı bir değişim fark ediyor. Gece kramplarında azalma, bacak gücünde artış ve daha düzgün bir yürüyüş. Hatta bazıları sabah uyanmanın bir angarya gibi değil, her zamanki tutukluk olmadan hareket etme fırsatı gibi geldiğini söylüyor. 6. E vitamini, dolaşımı ve canlılığı destekler. E vitamini neden önemlidir? Bacaklarınızın enerjisinin çok çabuk tükendiğini mi hissediyorsunuz ya da bazen soğuk veya karıncalandığını mı fark ediyorsunuz? E vitamini, kan damarlarının esnekliğini koruyarak kanın düzgün akmasına yardımcı olan güçlü bir antioksidandır. Bacak kaslarına oksijen ve besin maddelerinin ulaştırılması için doğru dolaşım şarttır, bu da güç ve dayanıklılığı artırır. Dolaşım bozulduğunda ağırlık, şişlik veya hisler hissedebilirsiniz. Uzun süre oturduktan sonra hafif uyuşma gibi alışılmadık bacak ağrıları. E vitamini alımınızı artırmak bu sorunları hafifletmeye yardımcı olabilir. Daha sağlıklı kan akışına yardımcı olur ve hatta kanın biraz incelmesine yardımcı olarak vücutta daha verimli bir şekilde dolaşmasını sağlar.
Olası bir eksikliğin belirtileri bacaklarda üşüme hissi veya ısınmasının uzun zaman alması. Uzun süre oturmanın ardından alt bacaklarda veya ayak bileklerinde şişlik. Yürüme veya hafif egzersiz sırasında yorgunluğun hızla ortaya çıkması. Daha fazla E vitamini nasıl alınır? Besin kaynakları: kuru yemişler, badem, fındık, tohumlar, ayçiçeği, susam, avokado ve ıspanak. Bir ipucu, buğday tohumu yağı E vitamininin mükemmel bir konsantre kaynağıdır. Sabah yulaf ezmenize bir kepçe katın, smoothie'lerinize ekleyin veya buharda pişirilmiş sebzelerin üzerine serperek günlük enerjinizi kolayca artırın. Kan dolaşımı iyileştikçe çoğu kişi bacaklarında yeniden bir hafiflik hissi oluştuğunu ifade ediyor. Daha uzun yürüyüşlerin daha rahat olduğunu, şişkinliğin azaldığını görebilirsiniz. Bacaklarınızdaki cildin daha sağlıklı görünmesini sağlar, hatta E vitamini hücrelerin onarılmasına ve korunmasına da yardımcı olur. Eğer hala okuyorsanız lütfen yorumlara 6 yazıp bacak sağlığı için pratik fikirler edindiğinizi bana bildirin. Her şeyi bir araya getirerek çok yol kat ettik. 6 vitamini ve buna karşılık gelen bir kaşık alışkanlığını. Özetleyelim, bacaklarınızın hissi ve işlevinde gözle görülür bir fark yaratabilecek bir D vitamini, kemikleri ve kasları güçlendirir. Günlük ipucu, bir yemek kaşığı morina karaciğeri yağı. İkinci B12 vitamini, sinirlerin sağlıklı çalışmasını ve oksijen teminini sağlar. Günlük ipucu, yemeklerinize besin mayası serpin. Üçüncü C vitamini, kolajen üretimini arttırır ve iltihabı azaltır. Günlük ipucu, bir yemek kaşığı aserola kiraz tozu. Dördüncü K2 vitamini, kalsiyumun yumuşak dokular yerine kemiklere ulaşmasına yardımcı olur. Günlük ipucu, her gün bir miktar otla beslenmiş hayvanın tereyağı veya giysini tüketin. Beşinci magnezyum, kas kramplarını hafifletir ve dolaşımı hızlandırır. Günlük ipucu, atıştırmalık veya garnitür olarak bir porsiyon kabak çekirdeği.